Herkese merhabalar arkadaşlar. Yemek Tezgahı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mis gibi yumuşacık, pamuk gibi bir poğaça yapacağız. Bu tarifimi kesinlikle kaçırmayın ve sonuna kadar mutlaka izleyin ve umarım beğenir ve sizler de denersiniz. Hemen hiç vakit kaybetmeden tarifimize geçiyoruz. Hamurumuz için öncelikle 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı instant maya ve 2 adet yumurtanın beyazını alıp karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra 5 dakika dinlenmeye bırakıyoruz ki daha güzel mayalansın. Mayalanıp köpüren karışımımızın içerisine 6-7 su bardağı unumuzu yavaş yavaş azar azar ilave ediyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Kalan unumuzu yavaş yavaş ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Şunu belirtmek istiyorum, un miktarı unun kalitesine ve markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen ölçülü bir şekilde ekleyelim. Yavaş yavaş kıvam alan hamurumuzu tezgahımızı unlayarak tezgahımızın üzerine alıyoruz ve elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Un miktarını dediğim gibi azar azar ekleyelim, ölçülü bir şekilde kontrol ederek ekleyelim. Hamurumuzu yaklaşık 10 dakika boyunca tezgahımızın üzerinde bu şekilde yoğuruyoruz. Poğaça hamurlarımızı yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Ne kadar çok yoğurursak poğaça hamurumuz o kadar güzel olacaktır. Kıvamını da bu şekilde gösteriyorum size. Tezgahın üzerinde yaklaşık 10 dakika boyunca yoğurduğum hamurumu unladığım kabıma alıyorum ve üzerini bir streç film ve temiz bir bezle kapatıp iki katına çıkana kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de iç harcım olan peynir ve maydanoz karışımımı hazırladım. Yaklaşık 2,5 saat kadar mayalandırdığım hamurum mayasını aldı. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kabardı. Mayalanan hamurumu elimle bu şekilde havasını alıyorum. Hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve havasının daha iyi çıkabilmesi için yaklaşık 1 dakika kadar bu şekilde tekrar yoğuruyorum.
Hamurumdan artık bezelerimi koparıyorum. Bir mandalina büyüklüğünde bezeler kopardım arkadaşlar. Ben yaklaşık 16-17 tane beze çıkıyor. Bu miktarı siz azaltıp artırabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bezelerimin üzerine temiz bir bez örterek 5 dakika kadar dinlendiriyorum. Dinlenmiş olan bezelerimi alıyorum ve bu şekilde elimle uzun bir şekilde açıyorum. Yaklaşık olarak elimin büyüklüğünde hamurlarımı açtım. Bu işlemi bir merdane yardımıyla da yapabilirsiniz ama elinizle de gayet pratik oluyor. Açmış olduğum hamurumun içine iç harcımdan yerleştiriyorum ve kenarlarından hafif kapatarak bu şekilde yuvarlıyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. İnanın gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Hemen sizlere farklı açılardan da göstermek istiyorum nasıl yapıldığını. Tüm poğaçalarım artık hazır. Şimdi poğaçalarımı tepsi mayası için üzerine tekrar bir bez örterek bir 40 dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Yaklaşık olarak 40-45 dakika dinlendirmiş olduğum poğaçalarımın artık fırına gitmeden önce son aşamasına geçiyoruz. Ayırmış olduğumuz 2 adet yumurta sarısını poğaçalarımın üzerlerine sürüyorum. Yumurtalarımızı sürerken lütfen çok dikkatli olalım. Nazik bir şekilde çok hafifçe fırçamızın ucuyla sürelim. Bastırmadan sürelim arkadaşlar. Yoksa poğaçalarımızın mayası kaçabilir. Ve son olarak üzerlerine çörek otlarını serpiştiriyorum. Siz isterseniz susam da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazırlar. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derece alt üst ayardaki fırınımızda 18-20 dakika kadar bir sürede kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Gözümüz fırında olsun, çok hızlı bir şekilde pişiyorlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım pişti. Yaklaşık 20 dakika gibi bir sürede hepsi hazır oldu. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. İçleri yumuşacık, her yeri gayet güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Hemen size de göstermek istiyorum. Şöyle hemen poğaçamı alıyorum ve altı gayet güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. İnanın fırınımdan çıkar çıkmaz hemen sıcaklığıyla çektim. Ellerim yandı çekerken gayet güzel bir şekilde piştiler. Hemen içini de göstermek istiyorum. Poğaçalarım o kadar güzel oldu ki şöyle içini açtığımda hafif duman çıkıyor zaten, fark ettiyseniz eğer. Hiç sabredemedim. Çok güzeller gerçekten. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif arkadaşlar. Yumuşacık, muhteşem oldular. Sararken ben biraz tereddüt etmiştim acaba içi pişmez mi falan diye ama kesinlikle öyle bir şey olmadı. İçi de gayet güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Şöyle hemen dokusunu, yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Bastırıyorum ve gayet yumuşak arkadaşlar. Gerçekten söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Muhteşem bir poğaça. Kesinlikle denemelisiniz. Eğer denerseniz aşağıda yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Açıklama kısmında kullanmış olduğum tüm malzemeleri yazacağım. Aşağıya Instagram adresimi de bırakacağım. Beni oradan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, destek için yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.